Gel Oscar'ım, tamam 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 tamam.
Sesi dur, sen sus da sesini duyalım.
Allah işi görüyor mu Diloş?
Ah, ah, ah yapıyor. Ah.
Canımın içi canım, gel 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 topalak gel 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 annem, gel sen gel sen gel sen gel gel. Oy seni yerim, yerim seni yerim. Oy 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 seni. Oy. Allah'ım.
Sevgili dostlarım. Huriye'me gittim biliyorsunuz, baklavadaki arkadaşıma, baklavacı.
Bakın bakın bakın.
Onunla beraber geldik. Huriye ayrıyetten burada bir bakkal mı diyoruz buraya, nedir?
Evet.
Bakkalda da yardımcı oluyor, çalışıyor.
Söylemiştim ben buraya geçeceğim artık diye, birçok arkadaş da biliyor bayramdan sonra.
Ha. Ayrıca Huriye'nin biliyorsunuz YouTube kanalı var. Ay göbeğini yerim. Egeliyiz Biz ismi. Egeliyiz Biz. Oradan takip edebilirsiniz Huriye. Benim evime çok yakın. Bir köpek almışlar, minnacık köpek Huriye'yi görür görmez bebek gibi sarıldı ona. Düşmesin. Hay hay hay.
Aynen. Gel oy oy oy, çok tatlı çok tatlı Dilara teyzesi bu çok tatlı.
<laughs> Ben şimdi onu kucağıma alıp mıcık mıcık etmez miyim? Mıcık.
Bundan sonra ismin Oscar.
Oscar, Oscar.
Heh. Oscar, Oscar.
Bu bebek sevinçten insanın üstüne düşer.
Aynen, aynen.
Biliyor musun?
Diloş çok tatlı Diloş.
Oo, şunun güzelliğine bakar mısın?
Çok güzel, çok güzel.
Şunun güzelliğine.
Oy şunu burnunu yiyesi geliyor.
Oo, ben bunu eve götürüp bu gece koynuma alayım.
<laughs>
Ben bu gece onu, ay buna bir şey olmasın Allah'ım.
Ay inşallah, inşallah Allah'ım.
Buralar kere doludur bir an önce. Bir an.
Büyüdüğünde görürüz inşallah hep bir. Allah'ım.
Oo, oo, oo.
Çok tatlı, çok.
Ay, şuna bakın şuna.
Çok sevimli değil mi?
Gel şey bakkalı da gösterelim. Bir şey söyleyeceğim sevgili dostlarım. Köy bakkalı. Yani eskileri de yaşatıyoruz gördüğünüz gibi.
Aynen.
Başım döndü.
Yavaş Dilara'cığım.
Köy bakkalını göstereceğiz size. Gel. Gel, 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 gel.
Şöyle ben önden gideyim. Çok çirkin o. Çok çirkin, çok çirkin.
Sen bakkalı göster. Bakkalı, bakkalı, köy bakkalı.
Heh.
Ay, ay, ay.
Merhabalar, hoş geldin.
Dur kız, ayağına bir şey takıldı. He?
Böyle.
Nasılsın Halil abi? Bu nasıl bir yaratık ya?
<laughs>
Bunu buraya alıştırmayalım. Öyle.
Yok yok, bu nasıl bir yaratık ya? He?
Alem çok sevimli, çok değil mi?
Küçücük bakkalı göster, göster.
Heh. Heh.
Dur Halil abi.
Burası da böyle. Bu şekilde.
Ha, küçücük bir bakkal.
Aynen.
Ha.
Ne yapıyorsunuz?
Gel. Bu da uslu uslu duruyormuş ya orada.
Çok.
Uslu uslu yuvasında duruyormuş ya.
Çok akıllı, çok. Anam.
Ha, bir şey yok.
Allah'ım. Nereye gittin? Nereye gittin?
Şunun güzelliği.
Bak, bak.
Oh, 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 oh.
Çok tatlı, çok. Kuzu gibi ya.
Çok güzel, çok çok.
Bak, duruşu sevsinler.
Güzel. Aşağı mı götüreceğiz?
Aynen.
Hadi gidelim aşağıya. Bol bol yeşillik görün. <laughs> Ot.
Evet ya, her taraf yeşil. Hele şu mevsim tam bahar Diloş, baksana. Biraz önce yol nasıl güzeldi. Her yer yemyeşil.
Evet.
İşte buraları hep sebze ekeceğiz Dilara'cığım. Asma yapraklarını görüyor musun Diloş, ne kadar oldu?
Evet. Küçücük bir evi var burada da.
Evet.
Eski kullanılmıyor.
Aynen.
Allah çok güzel, çok çok çok.
Çok güzel, çok. Şu ev bile olsa hani şöyle rahat olacak.
Böyle tadilat olsa.
Aynen.
Hani uzayacak.
Ha, bunlar da sarkan.
Ha.
Sevgili dostlarım, kankim geldi beni ziyarete. Çay içtik beraber. Bir şey fark ettik sevgili dostlarım. Bir dalda, bakın bir dalda biri kırmızı biri mor.
Güller.
Bilmiyorum telefona yansıyor mu? Çok enteresan. Bakın bu da aynı dalda. Şu kırmızı, şu mor. Ay bir sürü tomurcuk var üstünde. Sabah bir kalktım baktım.
Ha.
Hepsi açmış.
Pek güzel. Hem beyazlık var bak, hafif.
Aa çok kokusu da çok güzel.
Beyazlık var, kokusu da çok güzel. Onu öyle çek bak, güzel. <laughs> Ben de kokmak oluyor.
<laughs>
<laughs>
Kokla kokla. <laughs> Çok güzel ya. İstiyorsan kopar bir tane.
Aa, koparmayan burada çok güzel.
Gül dalında.
Dikem ha, gül dalında güzel.
Gül dal. Ama bak bu maraz olmamış Allah'tan.
Hmm. Bu da yok. Yok.
Bunda bir şey yok.
Yok, güzel.
Ama şurası kırmızı örümcek dolu bak.
Hmm.
Bak. Bak yürüyorlar.
Hmm. Ha, böcek, kırmızı böcek.
Kırmızı örümcek. Bunlar ona atlarsa
Kırmızı böcek. Ha, bilmem var.
kötü olur.
Kötü olur.
<laughs> Gidelim bak orada da var.
<laughs> Gidelim bakalım. Ha, onun rengi de güzeldi ya. Bu açılmamış ha.
Benim aşık olduğum bu, aşık olduğum bu.
Bunun rengi de güzel gidiyor açarsa.
Kırmızı bu. Bir sürü tomurcuk bak.
Kok bak, bu daha çok domurcuklu bu.
Kırmızı bak orada.
Bak orada da var bak.
Ay.
Ha, ha. Ta orada bir tane açık gider.
Böyle.
Ta onun aşağıda açık gider. Uzayacak bir da.
Tabii tabii bunu aşağıya bağladı bunu Havva.
Ha, ha.
Bak bu ne renk bilmiyorum ya.
Bu beyaz mı sarı mı bilmem. Ya beyaz ya sarı.
Bilmiyorum ben. Ben de bilmiyorum.
Oradan küçüğüne bari ötüze verir.
Ay, düşersin aşağı.
Buna bakıyorsun ona. Orada açmış da bak ha. Çek bak. Pek güzel.
Ay.
<laughs> Pek güzel olmuş o. Bundan da yok bende. Bunlardan dikmeli ya.
Aa bu da.
Nereye dikeceğiz işte.
Bak bunda da böcek var.
Bu da çok güzel. Bu da çok güzel Dilara.
Bak bunda da böcek var.
Ha vardır. Bu da çok güzel.
Katmer katmer değil mi?
Ha.
Bunlar şey.
Koku batı da Allah'ın salli Muhammed Muhammed'imize selavat.
Söyle abi, kokuyor mu? Ay bakar mısın?
Koku batı. Koku battı yine. Koku battı.
Katmer katmer.
Çok güzel. Çok güzel. Bu ayrı bak. Bu farklı herhalde değil mi?
Ay gerçekten çok güzel kokuyor.
Bu farklı. Şimdi ayrı güzel.
Şey Isparta gülü bunlar. Yok mu sende bunlardan?
Yok. Yok. Bundan yok.
Bu ne biliyor musun?
Şimdi ha şey ne onun adı o?
Sen de dikmiştin ya.
Neydi o?
Erguvan.
Erguvan ha. Benim bir açta Dilara küçük küçük. Deli.
Tabii tabii küçük olduğu için.
Bizi aldattılar bilmem dedim ben. Ha senin budancık olan bunlar.
He. Şunlar baksana. Evin boyuna geldi.
Ya bu işte şekilli budanmayacak olsa zor yoktur bunun da şekilli olursa zor.
Yok şekilli. Şekilli olacak.
Ha ha.
Kare kare olacak. Hadi bura kolay olur da o taraf zor olur.
Ha, orası.
Bak Hava'nın diktiği fidelere.
Ha, o.
Dikmiş.
Aman yarabbim.
<laughs> Domateslerin çoğu ölmüş de 4 tane filan kalmış. Sen bir de şurada yapışık şey var. O ne? Şunlar ne bilir misin? Yapışık bal gibi böyle.
Ha bu şey akma çıkarmış. Kurudu bu ağacı kurudu. Bu akma.
Yapmaya.
Bu akma çıkarmış.
Ya.
Bu çıktı mı ağacı kurudur ha.
Bunun çaresi yok.
Bunun çaresini dırırlar bazı pek bilimem. Daha bir ha sığır pisliği ha.
Sığır şeysi pisliği.
Bu oldu mu bu pek hayır etmez he. Dursun bakar.
Yapma. Ama bir sürü meyve var üstü.
Ha bir sürü de meyvesi var.
Ha.
Başka yine bir bilenin başka bir ilacı var mı bilmem. Ben orasını dırırlar da sığır bokusu varlar. Öyle biliyorsun ama.
Ha.
Belki bir narinceden anlayanlar hani başka bir şeysi var mı bilmem.
Aynen. Kurursa kurur, ne yapayım ya.
Ha ha.
Olan olur, olmayan olmaz.
Öyle öyle.
Yani.
Öyle.
Böyle işte bu sene.
Güzel. Güzel.
Baksana.
Ha küçük şey sırf çiçek. Sırf çiçek oğlum.
Ama işte olmaz ki o kadar.
Ha olmaz olmaz. Olmaz.
Nasıl güzel kokuyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Güzel sene var. Bu da ebelya mı o ne o?
Ha. Ha, evet sende var ya.
Hı hı.
<laughs>
O papatyaların güzelliğine baksana. Orada yolun kenarında.
Çok güzel. Çok güzel biliyorum. Bak bu Japon gülü ölmüştü.
Nasıl bir? Ha, kesilecek.
Dipten çıktı.
Oralardan bu da.
Budarım.
Gerçi kırılbatı o da.
Ha.
Ha. Ha, gitti. <laughs>
Papatyalar. Ha, güzel.
Papatyalar çok güzel. Tesbih dediğim tabak bak. Bak ağacı görüp durun çiçekli.
Ha, anladım. Evet evet. Papatyalar sevgili dostlarım. Güzel papatyalar. Ay papatya benim en sevdiğim bitki zaten.
Ha.
Evet sevgili dostlarım. Bugünkü video bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla, mutlulukla, hep huzurla kalın inşallah. Bay bay.